Yaşam Sokağı'nın yeni bir videosuna daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün The Baby in Yellow'un ikinci bölümünü oynayacağız. İlk bölümünü kaçıranlar için kanalda birinci bölümünü bulabilirsiniz. Oyunu bilmeyenler için hikayeyi daha iyi anlamak için oyunun birinci bölümü kanalda yayında. Bu ikinci bölümü, birinci bölümü izleyenler de hoş geldiniz arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Şu anda üçüncü gündeyiz. Üçüncü gecedeyiz. Şu anda kanepede TV izlememiz lazım. Yatacağız. Bebek ağlıyor. Gidip bebeği kurtarmamız lazım. Ağlama yavrum ağlama. Neyin var? Gel bakalım. Sustun mu lan? Bu kadar basit miydi? Hadi görüşürüz o zaman. Allah'a emanet. Ben Fashion TV izleyeceğim. Yiyecek bir şey. Karnımız acıkmış büyük ihtimalle. Yemek yiyelim. Peynir. Bir dilim peynir. Şöyle masanın üstüne bırak. Ekmek var mı? Ha, ekmek de buradaymış. Buradan da bir dilim. Aa, kızartacak mıyız ekmeği? Ekmeği kızartmayacağız. Şöyle koy. Peynirli peyniri al. Şöyle peyniri şunun üstüne koy. Koyamıyorum. Bırak. Şuradan bir dilim daha ekmek al. Onu da tostun üstüne kapat. Ekmeği tamamdır. E biz tostu nerede yapacağız? Çok pardon. Ha, burada. Tamam. Ekmeği topla. Tostun içine koy. Sonra da malzemeyi yerleştir. Al şunu. Koy peyniri. Tamam. Ekmeği al. Koy ekmeği. Tost yap. Aklıma çok yanlış şeyler geliyor ama neyse. Ananı satayım. Gözüm gitti gözüm. Ne oluyor lan? Oh, şu, hu. Hey, hey, hey man. What the fuck man? Ne? Fuck me mi? Yok lan, feed me. Bebeği besle seni canavar. Ananı satayım. Bebek. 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 Kapı kilitle. Bebek. Lan dur dur dur. Bebeği beslememiz lazım. Süt. Bismillah. Ananı satayım, bu ne? Allah'ım, Allah'ım lütfen, lütfen. <laughs> Ben korku filminde değilim. Lütfen arkamı dönünce bir şey olmasın. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi bakalım. Ana ne avradı ne? Ne oldu? Neredeyiz? Bismillahirrahmanirrahim. Korkanın çocuğu olmaz, yürü. Oğlum biz bira mira, bu nasıl bir dolap anasını satayım? Kim bunu imal etti ya? Bunun müteahhiti kim anasını satayım? Çıkış aynı çıkış. Buradan gitsek yolumuzu bulabiliriz. Kapı. Tamam. Bebek ağlıyor. Bizim evimiz neredeydi? Bu muydu lan? Lan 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 lan. Bebek. Bu muydu? Hayır. Kilitliymiş. Bu muydu lan yoksa? Bu da kilitli. Ha, buydu bence. Bu muydu? Yok, bu da değildi. Bu muydu lan? Buydu. Bismillah. Bismillah. Ha, dolap düzelmiş lan. Tamam. Ana ne avradı ne oğlum, birden çıkma ya. Al al al. Kendini yemiyor musun? Kendini ye. Ya senin tipine sıçayım.
Bak yavrum. Şimdi seni buraya koyacağım. Düzgün bir şekilde altını değiştireceğim. Tamam mı? Lütfen. Lütfen ani bir hareket yapma bana. Bismillah. Aa, orada. Yüzüme sıçrama. Anne. Ay ay ay, bu ne oğlum, bu ne lan lan, bu ne oğlum lan, bu ne lan lan, siz ne yapmaya çalışıyorsunuz ya? Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? Lütfen bana zarar verme. Oğlum bunlar ne lan, ben nereden çıkacağım? Yardım edin. Tipine sıçayım senin. Lan acil durum bilmem neyisi neydi, nerede? Ana. Emzik. Gel buraya gel. Neredesin lan sen? Gel buraya gel. Gel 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 gel. Al. Bebeği fırlattık. Vırrık oğlu vırrık. Ya oğlum sen manyak mısın ya? Bak bir de elimde yatmış. Çalkalasam uyanır mı? Uyanmadı. Oh, tamam vallahi bir şey yapmadım. Vallahi bir şey yapmadım. Ne oluyor? Neredeyim ben? Ha, geleyim mi? Geleyim abi. Abi sen büyüyor musun? Ben mi küçülüyorum? Lan gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel. Sen ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Gülme. The Devil. Tövbe yarabbi. Beşiğe doğru peluşu koy. Ha siktir, peluş neydi? Koyun koyun koyun. Koyun. Al lan. Şimdi sana masal kitabı okuyacağım. Ama lütfen sakin ol, tamam. Bak, giriş sayfası. Birinci sayfa. <laughs> Çok korkuyorum. İkinci sayfa. Üçüncü sayfa. Allah'ım altıma edeceğim. Dördüncü sayfa. Lan lan ne oluyor lan? Lan siz nesiniz? Abi bunlar kim? Abi. Abi vallahi ben bir şey yapmadım. Lan sen nesin lan? Arkamdan bir şeyler çıkıyor. Oğlum Illuminati anasını satayım. Ben bir yere gidiyorum. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Ben gidiyorum. İyi geceler. Sana da iyi geceler yavrum. Da ben kaybettim galiba. Ya da başka bir şey oldu. Ya Rabbim, dördüncü gecedeyiz. Sağlam bir gece geçirmedik. Üçüncü gece berbattı arkadaşlar. Yani ben anlamadım. Biz bu abiyle ne yapacağız? Neyse mecbur eve gitmemiz lazım. Poh yedik, biraz para istedik. Şeytanın bebeğine de bakmazsın be. Evin haline bak. Sanki biri duvarlara sıçmış. Arkadaşlar biri diyor ki yukarı gitme. Tamam burada kalırız. Burada kalak. Hatta yemek yiyek. Bir şeyler yiyek. Buradan tost yapalım. Ekmeğimizi alalım. Tost most yiyek. Ne, yukarı gidip ne yapacağız? Tost yapamıyoruz. Tamam. Ben sağlam bir tost yaparım. Kırıl yumurta. Bak şimdi o TikTok'taki adam gibi çiğ çiğ yumurta yiyeceğim. Kırıl yavrum. Sen de gel. Hop, peynirimizi de koyduk. Bir dilim jambon. Jambonumuzu da koyduk. Bir dilim mantar. Ya oğlum ben ne yapıyorum? Yukarı çıkacağım amına koyayım. Bebeği gördüm sanki. Bakalım bebi. Bebek. Bebek. Ay, kaç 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 kaç. Beyaz tavşan nerede? Beyaz tavşan nerede? Tavşan. Oğlum birileri sürekli benimle konuşuyor ya. Tavşan. Tavşan bey. Tavşan bey.
Ha, buradayız. Bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba beyefendi, siz aşağı mı gidiyorsunuz? Tamam, geldik de. Şimdi biz ne yapacağız? İnmek istiyorum ya. Anam inemiyorum gene. Gene başladı, deprem oluyor, zelzele oluyor. Ah düştük. Tamam iyiyiz, ölmedik en azından. Aa tavşan, başka bir asansör bul ve tavşanı takip et. Tamam. Şuradan gitmek lazım büyük ihtimalle. Tavşan dedi ki buradan git çünkü. Başka tavşan görmedim. Tavşan. Aa kapı. Aç. Ha siktir, bir dakika. Anahtarı alabilir miyim yavrum? Lütfen. Lütfen. He hadi lo, Allah için anahtarı ver lütfen. Ya sen çok kötü bir insansın. Versene anahtarı. Anahtarı alabilir miyim? Daireyi araştır. Tamam. Çık yavrum oradan. Aa, burada bir şeyler var. Aa nota. Bir dakika lan. Aa bak burada da bir tane sanki var. Bu değilmiş he. Sanki bunlardan bulacağız. Şöyle bir bakalım. Aa bakın burada da bir tane var. Bunu bebeğe çalmam lazım bence. Ya da şeytanı meytanı çağıracağız. Bence biz yanlış bir şey yap. Lan sen ne geziyorsun orada lan? Aa yerde bir plak var. Bir dakika. Bunu çalayım, belki bebek sessizleşir, sakinleşir. Hoppa yeah. Ne alaka, niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Oğlum bunun üçüncü parçası nerede ya? Bu mu? Bu ne? Aa ruh kurtardı. Üçüncü parçayı arıyorum arkadaşlar. Bulamadım. Ha bu arada ben üçüncü parçayı ararken siz de kanala abone olmayı unutmayın. Hep unutuyorsunuz. O gerizekalı onu kovaladığımı zannediyor. Halbuki öyle bir şey yok. Aa burada. Haydi bakalım. Piyanoyu çal. Da. Ananı avradını. Sen beni böyle sev. Seveceksen gel. Gelmeyecek. Ne saçma bir şarkı oldu anasını satayım. Nereye gitti lan? Ay ne oldu ne oldu ne oldu? Ne oldu? Gizli anahtara bak. Kapı açıldı. Çömel. Hop. Bir yere gidiyoruz gene ama bu bebek ömrümüzü yedi. Anasını satayım, bakıcılık yapacaktık. Topu topu 1000 dolar kazanacaktık. Tabi 1000 dolar az değil. Aa burada bir şey var. Pikmin kaydını dinle. Oğlum Pac-Man'den sponsor almış bu oyun ya. Şimdi kaçmam mı lazım? Bilmiyorum. Bir şeyi yanlış yapmak için çok... Anneanne oğlum yapmayın böyle şeyler ya. Baby gel sana bak. Plak buldum. Gel gel 80'ler Pac-Man'den sponsor aldık gel. Defol lan. Eğlendin mi lan? Ağlama ağzıma Ah. Siktir git. Buradan seni öldürmeyeyim. Defol. Bok. Anahtarı ne yapacağım? He çıkacaktım buradan değil mi? Kaçacaktım. He, tamam kapı nerede? Burada. Kilidi aç. İlerle. Ve asansör.